Değerli arkadaşlar merhaba. İkinci bir video ile karşınızdayız. Aslında belki birinci video dememiz lazım. Çünkü geçen video aslında bir tanıtım videosuydu. Bundan böyle YouTube kanalımızda her hafta size bir videoyla e, felsefenin sorunlarını, kültürel sorunları, toplumsal sorunları ifade etmek istiyoruz. Malumunuz bir hafta sonra on dört Mayıs Türkiye'de büyük seçim var. Kader günümüz desek daha yeridir. elli milyona yakın insan Türkiye'nin kaderi hakkında tercihte bulunacak. Hangi partileri seçeceğimiz değil, belki hangi sistemi seçmemiz veya Türkiye'nin geleceği açısından hangi sistem daha doğrudur diye bir tercihte bulunacağız. Tabii bizim kanalımızda felsefi sorunları incelediği için, felsefi sorunlara değindiği için biz de zorunlu olarak felsefecilerin veya filozofların seçimde, bu seçimde oy kullanmak gerekseydi nasıl bir tercihte bulunacaklardı diye bir soru ortaya atabiliriz. Felsefenin biliyorsunuz en önemli ilkelerinin başında sorgulamak ve akla başvurmak gelir. Sorgulamaksa bir konu veya olgu hakkında sorular sormak, araştırma yapmak gelir. İnsanın bunu yapmaktaki amacı ise daha derin bir kavrayışa sahip olmak içindir. Sorgulama en başta insanın belli bir şeyi bilmek istemesidir. Bu aynı zamanda bilgiye ulaşma, analiz etme ve bilgiyi kavrayarak bunu bilince çıkarma sürecidir. Tabii insan bunu yaparken birbirinden farklı ve hatta karşıt bilgi kaynaklarından ve bakış açılarından yararlanmayı ve o konu hakkında daha kapsamlı bir anlayış elde etmeyi de bilmelidir. Bu süreçte farklı bakış açılarından faydalanmak, elde edilen bilginin doğru olup olmadığını anlamak, onu başka verilerle karşılaştırmak da gerekir ki bu da sonuçta bizim eleştirel bir bakış açısıyla sorunlara yaklaşmamız da mümkündür. Sorgulama sürecinin amacı hem daha kapsamlı bir kavrayışa ulaşmak hem de karar verirken daha bilinçli hareket etmektir. Neticede felsefenin vazgeçilmez yöntemlerinin başında gelen sorgulama ve eleştirel düşünme bize aynı zamanda birçok beceri de kazandırabilir. Örneğin bu sayede konulara ve sorunlara daha derinden bakmasını öğreniriz.
Düşüncele-, düşüncelerimizi sistemleştiririz, ifadelerimizi netleştiririz. Hatta hem argümanlarımızı bilimsel ve mantıksal temelde, e, yeniden belirlemeyi öğreniriz, hem de dilimizi daha da netleştirerek, kavramlarımızı daha da netleştirerek aynı zamanda ifadelerimizi yalınlaştırmış oluyoruz. Bütün bunlar bize hayatın her alanında çok yardımcı olacak felsefi tarz ve yöntemler de kazandırmaktadır. Değerli arkadaşlar, yeniden seçimlere ve dolayısıyla başta sorduğumuz sorumuza dönersek, filozoflar seçimde şayet oy kullanmaları gerekseydi nasıl bir tercihte bulunabilirlerdi? Filozoflar seçimlerde oy kullanırken en başta başkasının aklına uymadan veya başkasının güdümüne girmeden özgür iradeye sahip ve aydınlanmış yurttaşlar olarak onlar gibi düşünür ve oylarını da ona göre verirlerdi. Seçimlerde oy verme işlemi sonuçta belli bir çıkar beklentisine göre oluşur. Peki bizim çıkarımız bu konuda ne olabilir? Ya da özgür iradeye sahip aydınlanmış bir yurttaşın hangi çıkarları olabilir? Hangi çıkarları gözetebilir ve hangi ilkelere göre oy verebilir? Özgür irade en başta aydınlanmış bir insanda ancak mevcut olabilir. Aydınlanmaksa sadece herhangi bir konuda bilgi sahibi olmak değildir. Prensip olarak başkasının aklına başvurmadan kendi özgür iradesiyle karar verme yetisine sahip olmak ve hatta buna cesaret etmektir. Biliyorsunuz, zaman zaman bahsederim, filozof Kant da aydınlanmayı üç aşağı beş yukarı böyle tarif etmekteydi. Aydınlanmak en başta sorgulamaktır, akla başvurmaktır, kesin imanı şart koşan inanç sistemlerine eleştirel yaklaşmaktır. Bağnazlıktan uzak durmak ve özgür tavır almaktır. Aydınlanmak en başta insanın özgür hareket etmeye cesaret etmesidir. Biliyorsunuz Kant bunu sapere aude, yani cesaret et diye ifade etmişti. Ancak cesaret dışarıya karşı bir gösteriş değildir. Yani bizim kendi bir, ne diyoruz ona biz, racon kesme veya bir gösterişte bulunma değildir. Bilgiyle donanmaktır, iradeye ortaya koymaktır, bilinçli hareket etmektir. Bilinç, özellikle yurttaşlık bilinci ise bireyin topluma karşı sorumluluk hissetmesidir. Toplumsal değerleri ve kuralları anlaması ve aktif bir şekilde toplumsal hayata katılmaya cesaret göstermesi ve yetenek de ortaya koymasıdır. Yani bedavadan ne aydınlanma, ne özgürlük arzusu, ideali, ne de irade elde edilebilir.
Yurttaşlık bilinci, insanın topluma karşı sorumluluğunu kavraması, hatta kendi çıkarını değil, kendi şahsi çıkarını değil, toplumun genel yararını gözetmesi demektir. Aydınlanmış bilinç, yurttaşın sosyal, siyasal ve ekonomik hayattaki aktif olarak, hayatta aktif olarak yer almak ve topluma katkıda bulunmak demektir. Aydınlanmış yurttaşlık bilinci, aynı zamanda laik ve demokratik bir toplumda diğer yurttaşların hak ve özgürlüklerine saygı göstermek, kültürel farklılıklara hoşgörüyle yaklaşmak ve çoğunluktan farklı olan kültürel çevrelerin toplumda bir ayrışmanın değil, canlı bir organizma olmanın vazgeçilmezi olduğunu da bilmektir ve bunu kavramaktır. Yurttaşlık bilinci, laikliği benimsemiş bilinç demektir demiştim az önce. Peki neden? Birçokları şaşırabilir. Neden laikliği yurttaşlıkla ve aydınlanmayla yan yana getiriyoruz? Laiklik bilinci herhangi bir tarikata, dini grup ve cemaate bağlanmadan, onların kul ve köle müridi ve müridi dolayısıyla olmadan toplumsal hayatını, insanın toplumsal hayatını sürdürmesi demektir. Yurttaşlık bilinci tebaa kültürünü reddetmektir. Çünkü yurttaşlıktan önce din kardeşliği söz konusuydu. Ama şimdi biz tebaa olmaktan çıkıyoruz, yurttaş haline geliyoruz. İnsanın doğadan kaynaklanan vazgeçilmez haklarının ve toplumsal bir varlık olması nedeniyle de sorumluluklarının olduğunu bilmektir. Yurttaşlık kültürü, tebaa kültürünün adeta zıttıdır. Tebaa kültürü, insanlara edilgen olmayı ve mürit anlayışını dayattığı için de geri bir kültür olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü o kültür, bilimsel açıdan doğrulanmış bilgiye değil, inançların kanıtlanmamış bilgisine, gelenek ve alışkanlıklardan gelen biat ve boyun eğme kültürünü rehber edinir. Tebaa kültürü, insanların doğal haklarının üstüne hükümdarın, tarikat şeyhinin olmadı ve cemaat hocasının haklarını ve egemenliğini yerleştirerek insanları adeta kendinden çıkarır, yani insanlığından çıkarır. Bu bakımdan tebaa kültürü insanların ahlaki ilkelerini dini inançlarına bağlar, toplumları yurttaşlık bilincinden koparıp onları yeniden ortaçağ ilişkilerine mahkum eder. Özgür iradeye sahip olmayan bir dindarın eylemlerinin bu açıdan hiçbir ahlaki değeri de olamaz. Çünkü onun değerleri kendi özgür iradesiyle oluşturulmamıştır. Onlar kendilerine yukarıdan veya başkası tarafından dayatılan, telkin edilen Bilinçle hareket ederler. Bu yüzden onların davranışları ve ahlaki anlayışları aldatılma ve takiye üzerine bina edilmiştir. Gerçek ahlaki değerler ancak aydınlanmış ve özgür iradeye sahip yurttaşlar tarafından benimsenip uygulanabilir. Peki seçimler niye var veya niye seçimlere başvururuz? Seçim sonuçta seçenekler arasında bir tercihte bulunmaktır. Her insan sonuçta seçerken bir tercihte bulunur. Fakat aydınlanmış insanın seçim tercihi hep bilinçli olmuştur. Çünkü aydınlanmış insan önce sorgular, sonra akla başvurur ve eylemlerinin, hatta bir adım daha ileri giderek eylemlerinin geleceğe etkisini de düşünür. Yani geleceği de hep akılla birleştirmeyi dener. Aydınlanmış insan ona döne döne gösterilen, televizyonlar üzerinden, sosyal medya üzerinden, afişler üzerinden gösterilen, adeta gözüne sokulan seçenekleri tercih etmez. Veya başka bir seçenek yokmuş gibi veya çoğunluk onu istiyormuş gibi ona zorla dayatılan tek bir seçeneğe teslim olmaz. Tarihte seçimlerin ilk kez milattan önce beşinci yüzyılda demokrasiyle yönetildiği düşünülen Atina'da yapıldığı, en azından bilgiler bu yöndedir. Tabii demokrasi derken de herkesin eşit ve özgür olduğunu anlamamalıyız. Daha doğrusu Atina'da böyle değildi. Demokrasi terimi Yunanca'dan gelir biliyorsunuz. Ve aslında halk yönetimi demektir. Halkın yönetime el koyması demektir. Atina'da herkes özgür değildi. İnsan yerine koymayan köleler vardı. İkinci sınıf insan muamelesi gören kadınlar vardı. Ve Atina'nın yurttaşları olmayan ve dolayısıyla seçimlere katılamayan yazarlar vardı, düşünürler vardı, filozoflar bile vardı. Tabii o dönemde bugünkü gibi seçim sandıkları, oy pusulaları veya seçmen listeleri yoktu. Tabii aday, aday listeleri de yoktu. Her ay bir kez olmak üzere bütün yurttaşlar agorada toplanır ve gündemdeki sorunlara ilişkin ellerini kaldırarak tercihte bulunurlardı. Yani gündemde belli bazı sorunlar olurdu. İnsanlara kabul ediyor musunuz, kabul etmiyor musunuz şeklinde tabii onun lehine ve aleyhine mutlaka konuşmalar yapılıyordu eskiden. Çok eskiden birçok kavim yönetim organını şura denen danışma meclisleriyle seçerdi. Orta Asya Türklerinde olduğu gibi. Toplumlar açısından hayati olan kararları da seçilmiş yönetim organları verirdi. Bu yöntem de demokratik değildi fakat en azından herkes barışta ve savaşta eşit olduğu için de nispeten daha demokratikti diyebiliriz.
Yüzyıllar içinde yurttaşlık bilinci de değişti arkadaşlar. Aydınlanmış insanın bilinci değişmiş oldu. Eşitlik ve özgürlük kavramları da oldukça geniş ve sağlam bir temele oturan bir anlam kazandı. İlk modern özgür yurttaş tanımı büyük Fransız filozofu Jean-Jacques Rousseau tarafından yapıldı. Toplum Sözleşmesi adı altında muazzam bir kitapla bunları ifade etti Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau bu kitabında şöyle der. İnsanlar her yerde özgür doğarlar fakat toplumlar onları zincire vurur. İnsanın özgürlüğünden vazgeçmesi, onun insanlığından vazgeçmesidir. Dolayısıyla insan haklarından ve topluma karşı olan sorumluluklarından vazgeçmesidir der. Bu ise özgürlüğü olmayanın cezai ehliyetinin, cezai sorumluluğunun da olmayacağı demektir. Dolayısıyla siz şayet birinden özgürlüğünü alıyorsanız onun cezai sorumluluğunu da aslında ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla onu mahkum etme hakkından da yoksun kalıyorsunuz. Bunların hepsini Jean-Jacques Rousseau muazzam bu kitabında söyler. Şimdi ülkemizdeki seçimlere gelince on dört Mayıs'ta herkes bir yurttaş olarak siyasi bir tercihte bulunacaktır. Aslında Türk toplumu bu seçimle ülkemizin geleceği konusuna kesin bir tercihte bulunacaktır. Ya bugüne kadar olduğu gibi tek adamla yönetilen ve herkesin tebaa olarak görüldüğü bir ortaçağ zihniyetine geri düşeceğiz. Düş, hiçbir zaman geri gitmeyiz veya düşmeyiz demeyin. Ya da geleceğimizi bizzat bizim belirleyeceğimiz ve yeniden siyasal seçeneklerin de çoğaldığı nispeten demokratik bir düzene geçeceğiz. Kazanma şansı olan büyük partilerin ülkemizin bağımsızlığını, yurttaşlarımızın özgürlüğünü ve toplumsal sınıf ve çevrelerin hak eşitliğini, kısacası demokrasiyi getireceklerini ileri sürmüyorum. Fakat kanımca başka seçeneklerin ortaya çıkabilmesi için, yani yeni partilerin, yeni liderlerin ortaya çıkabilmesi için önce tek adam rejiminin değişmesi yönünde oy kullanmalıyız. Oy verirken on beş Mayıs'ta hayatın devam edeceğini de düşünmemiz lazım. Oy, ona göre de oy vermeliyiz, ona göre tercihte bulunmalıyız. Geçenlerde sosyal medyada değişim istiyorum demiş ve bunu da şöyle ifade etmiştim. Değişim istiyorum. Çünkü böylece Tayyip Erdoğan'ın adam kayırmacılığından, yalanlarından ve dini istismar etmesinden kurtulacağız.
Değişiklik istiyorum çünkü Cübbeli ve onun benzerleri hoca ve imamların halkı aldatmasından ve cahilleştirilmesinden kurtaracağız, kurtulacağız. Çünkü emekçiler olarak yeniden grev hakkına kavuşacak, dar gelirliler olarak açlığa mahkum edilmeyeceğiz. Çünkü şiddete uğrayan, şiddete maruz kalan kadınlar olarak yeniden umutla dolacak ve gözlerini yurt dışına çevirmiş olan akademisyenler, doktorlar, mühendisler ve gençler olarak ülkemizde kalacağız. Çünkü haysiyetli yurttaş olma bilinci eğitimde yeniden baş köşeye alınacak. Çünkü felsefe çok daha fazla insanın merak ettiği bir düşünsel alan olacaktır. Bu arada değerli arkadaşlar, size bugünkü videomun sonunda iki kitap önermek istiyorum. Yurttaşlık bilinci nasıl olmalıdır? Aydınlanma nasıl olmalıdır? Siz bir felsefeci, felsefe sever olarak nasıl bir tercihte bulunurdunuz diye soruların yanıtlarını aradığınızda iki önemli kitap. Bir tanesinden bahsettim zaten. Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi adlı kitabıdır. Bunun birçok baskısı var Türkiye'de arkadaşlar. Hem yurttaşlık bilincini açıklar, hem aydınlanmanın yönetim kademelerinde toplumun tamamında nasıl uygulanması gerektiğini açıklar. Egemenlik kavramını açıklar. Egemenlik kavramının aslında halkın iradesiyle açıklandığı bir dönemin adıdır zaten aydınlanma. Bütün bu soru ve sorunları işleyeceğiniz, inceleyeceğiniz kitapların başında bu gelir. Tabii bir de kendi kitabımdan bahsetmek istiyorum. Dünyayı Değiştiren Düşünürler, üçüncü cilt bu da. Burada da arkadaşlar aydınlanmanın Fransız materyalizmine nasıl etkide bulunduğunu, işte az önce bahsettiğim Jean-Jacques Rousseau'nun yazıları, onun dönem, onun yaşadığı dönemin, onun gibi birçok aydınlanmacı filozofun hayatları var bu kitapta. Onların yaşadığı dönemin analizi var ama aynı zamanda bu büyük düşünürlerin, bu büyük filozofların kendi e, ana eserlerinden önemli bölümler var. O bakımdan da bu kitapların ikisini size bu videonun bir e, eki olarak sunmuş olmak istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. on dört, on dört Mayıs'ta oylarınızı doğru yere kullanacağınızdan emin olarak sizleri candan kutluyorum. Sevgiler, saygılar.